Ee, nasıl otursak? Ee, kaç kişi? Arkadaşlar sizler de oturun, başkan yardımcısı. Bizim başkan yardımcısı arkadaşlarımız.
Ovo su potpredsjednici opštine.
O görünen başkan yardımcımız. Başkan yardımcısı arkadaşlar da. Dört tane daha var. Toplam yedi tane başkan yardımcımız var.
Ima još četiri potpredsjednika, sedam ukupno.
Beyefendiler de sizin meslektaşlarınız. Üstad Rojaye.
Ha, Rojo var.
Belediye meşhur bizim Rojaye'nin yerli belediye başkanı.
Hoş geldiniz.
Uzun uğraşılar sonunda aldık seçimi. Başka bir şey verdi arkadaş.
Hayırlı olsun.
Arkadaşımız da Plav Belediye Başkanı.
Benim e, Enes, kart versene oradan bana.
Sayın Başkanım, resim almak için.
Tamam, bir resim alalım, sonra muhabbetten sonra tekrar.
Sayın Başkanım. Sayın Başkanım.
Ovo je tvoja slika.
Ebru.
Şey, e, yok yok, foto değil.
Ovo je na vodu.
Bu suyun
Ebru.
Ebru, Ebru,
üzerine
A ja, ja, onu
evet. Su
yapılıyor.
anlatıyor.
üzerine el el, Ebru.
Na vodu.
Suyun üzerine yapıyor. Birebir aynısı hiç olmuyor.
Ne može da se ponovi druga slika ista.
Osmanlı sanatı. Su üzerinde yapılıyor.
Suya yapıyor, sudan kağıda aktarıyor. Bir tane oluyor.
Sliku ne džabe. Gavaš.
Çok teşekkür ediyorum. Diğer hediyelerimiz
Ben de size bir hediye takdim etmek istiyorum başkanım. Bu Ulçin e, Güney Karadağ'ın deniz kıyısında sıfır, e, sıfır bir cami, e, kum camisi.
Karadağ Müftümüz.
Ve Alanya, bu cami seksen yıl önce yıkıldı ve birkaç yıl önce Alanya Müftülüğü tarafından tekrar yapıldı.
Levent Kırım. Levent Kırım
Çektiniz mi? Bunu ben yine e, Rafet Bey'e çektim. Bu Zeytinburnu'nu sembolize ediyor.
To je simbol Zeytinburnu.
Çini. Bu da elle yapılıyor.
To je ručni rad.
Çok teşekkür ederim. Bunları ee, başka he.
Buyurun başkanım.
Şu da yine Zeytinburnumuzu anlatıyor. Nasıl İngilizce?
İngilizcesi başkanım. Sayın Başkanım.
Doktor.
Tamam.
Başkan. Başkanım.
Tamam, bu kadar.
Hoş geldiniz öncelikle.
Dobrodošli.
Nasıl geçti ziyaretiniz?
Kako vam je prošla posjeta?
Pa evo, pored jako dobre saradnje na državnom nivou, danas smo i u opštini Zeytinburnu ovde i jako smo zadovoljni sa posjetom vašoj opštini. Očekujemo da ta dobra saradnja koja je na državnom nivou se prenese i na opštine na lokalnom nivou i zaista smo srećni što smo bili danas kod vas i upoznali se sa rukovodstvom opštine i naši predsjednici opština iz Crne Gore vidjeli kako vi funkcionišete.
İki gündür buradayız, değişik görüşmeler yaptık. Bugün işte Zeytinburnu Belediyesi'ni ziyaret ettik. Karadağ ile Türkiye arasındaki çok iyi ilişkileri belediye nezdinde taşımak istiyoruz. Ben burada bugün iki belediye başkanıyla beraber sizin Zeytinburnu Belediyesi'ni ziyaret ettim. Çok güzel ve dostane, kardeşlik bir görüşmemiz oldu. Umarım bundan sonra Türkiye ve Karadağ olan iyi ilişkilerin e, belediyeler arasında da bunu takip edeceğini diye düşünüyorum.
Neden özellikle Zeytinburnu Belediyesi'ni seçtiniz?
Zašto ste izabrali opštinu Zeytinburnu?
Pa pored, po, pored e, jako dobre naše zajedničke prošlosti, sadašnjosti, očekujemo da i u budućnosti sarađujemo sa naše opštine iz Crne Gore, Rožaje i Plav, sa opštinom Zeytinburnu i da zbog toga što je Rožaje u asocijaciji ovih opština prijatelja Turske.
Biz tabii ki seçim konusunda pek şey yapmıyoruz. Türkiye'deki bütün belediyeler bizim için önemli ve kardeş belediyelerimiz ama bizim yeni bir bele, yeni bir üye olan Rožaje Belediyesi, Türk Dünyası Birliği'ne üye olan bir belediyemiz. Zeytinburnu Belediye Başkanı aynı zamanda o Birlik içerisinde çok önemli bir e, insan olduğunu da biliyoruz. Onun için de ve aynı zamanda Zeytinburnu'nda e, Sayın Belediye Başkanı'nın söylediği gibi onun kurulmasıyla ilgili Balkan göçmenlerin önemli rolü var. Burada çok e, Balkan göçmeni insan e, yaşamaktadır. Onun için de bu da e, özellikle bir katkı daha e, ve önemini taşıyor diye düşünüyorum.
Tamam. Geçti.
Ben misafirlerimize teşekkür ediyorum. Ee, güzel bir görüşme oldu. Kardeşlerimiz Balkanlarda e, henüz genç bir e, devlet ve orada başbakan yardımcısı, e, iki tane kentin önemli kentlerin belediye başkanı ve e, Karabağ müftüsüyle beraber geldiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Karşılıklı görüş alışverişinde bulunduk. Nasip olursa Nisan ayında da biz iade-i ziyarette bulunacağız. Ee, Karabağ'daki Müslüman kardeşlerimiz ve oradaki diğer insanlarla Zeytinburnu halkı arasındaki ilişkileri daha da iyi bir noktaya taşımak adına e, önümüzdeki süreçte birlikte çalışmalarımız olacak.